Selamlar Baho'nun değerli takipçileri. Bugün sizler için çok ilginç bir olaydan bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Dişi kedi kamyon şoförüne küçük bir yavru getirdi. Adam büyük bir şaşkınlık yaşamıştı. Fakat sebebini öğrendiğinde gözyaşlarını tutamayacaktı. Rusya'da küçük bir kasabada yaşayan Anton hayatının aşkını bulmuş ve onunla evlenmişti. Ne yazık ki işler istediği gibi gitmedi. Bir yıl sonra eşi tarafından terk edildi. Büyük bir hayal kırıklığı yaşayan adam depresyona girmişti. Kasabada daha fazla kalmak istemiyor, bu kötü anılarından kaçarak herkesten ve her şeyden kurtulmak istiyordu. Bunun için tam da aradığı işi buldu. Şoförlük yaparak sürekli yollarda olacak ve problemlerinden uzaklaşacaktı. Kamyon artık onun hem işi hem evi olmuştu. Büyük ormanların içinden geçiyor, harika manzaralara şahitlik ediyor. Dinlenmek için yol kenarına park edip uyuyordu. Yine böyle bir gün Vladivostok yakınlarında aracını kenara çekmişti. Aşağı indiğinde ağaçların arasından gelen tuhaf bir sesle irkildi. Merak edip sesleri takip ettiğinde bir kedi yavrusuyla karşılaşmıştı. Orada tek başına hayatta kalamazdı. Onu oradan kurtarmaktan başka bir çaresi yoktu. Ancak verdiği bu kararın ona neler getireceğinden o an habersizdi. İlk şoku yavruyu alıp veterinere götürdüğünde yaşadı. Bu bir kedi değil, yırtıcı bir vaşak yavrusuydu. Yetersiz beslenmeden dolayı çok zayıftı. Hayatta kalabilmesi için çok iyi beslenmesi gerekiyordu. Adam doğaya salınmaya hazır hale gelene kadar ona bakmak üzere bu hayvanı yanında götürmeye karar verdi. Zamanla aralarında bir bağ oluşmaya başlamıştı. Ona bir isim bile vermişti. Milenio adını verdiği vaşakla oyun oynuyor, yola çıktıklarındaysa hayvan sakince oturarak yolu izliyor ve müzik eşliğinde uyuyordu. Günler geçtikçe hayvan güçlenmeye ve gözle görülür şekilde büyümeye başladı. Doğaya geri dönme vakti gelmişti. Anton onu kamyondan indiriyor, tuvalet ihtiyacını giderip geri kamyona dönüyordu. Bu hayata alışmıştı. Görünüşe göre gitmeye hiç niyeti yoktu. Adam da ona o kadar bağlanmıştı ki vahşi bir hayvan olmasına rağmen evcil bir kedi gibi ona yol arkadaşlığı eden, yalnızlığına ilaç gibi gelen bu vaşaktan ayrılmak istemedi. Fakat bir gün öyle bir şey olacaktı ki duyanlar hayretler içinde kalacaktı. İkili tam 17 yıl hiç ayrılmadan bir arada yaşadı. Vaşakların ortalama ömrü 15-20 yıl arasıdır. Milano artık yaşlanmış ve ömrünün sonuna geliyordu. Mecbur kalmadıkça kamyondan inmez olmuştu. Anton dostunun bu durumuna çok üzülüyor, onsuz bir hayatı hayal bile edemiyordu. Ama kader ağlarını örmeye çoktan başlamıştı. Bir gün yine yol kenarında dinlenmek üzere durdukları sırada Milanya ilk kez Anton'un izni olmadan kamyondan atlayıp ormana doğru koşarak gözden kayboldu. Hayvanlar öleceklerini anladıklarında sahiplerinden kaçarak ıssız bir yere giderek orada ölümü beklerler. Bu sebeple kaçtığını düşünen adam yine de peşinden gitmeden duramadı. Ancak bu kaçışın sebebini daha sonra anlayacaktı.
Yaklaşık bir saat orada bekledikten sonra gördüğü manzara karşısında hayretler içinde kalmıştı. Milenya ağzında bir kedi yavrusu ile geri dönmüştü. Bu yavru da tıpkı ilk bulduğu günkü gibi oldukça zayıf ve yardıma muhtaç bir haldeydi. Adam onu da iyileştirmek üzere yanlarına aldı. Ne yazık ki bu olaydan birkaç gün sonra Milenya hayatını kaybetti. Anton onun bugün neden ormana kaçıp ağzında bu minik kediyle döndüğünü şimdi anlamış ve gözyaşlarına boğulmuştu. Hayvan öleceğini hissetmiş, o gittikten sonra onu kurtaran dostunun yalnız kalmasına razı olmayarak bu yavruyu ona yeni bir arkadaş ve yoldaş olması için bulmuştu. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı ve Baho'yu takip etmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.